Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere binlerce yıldır insanlara rehberlik eden Stoacı felsefeden ilham alarak yedi adımda nasıl daha mutlu ve huzurlu olabileceğinizi anlatacağım. Stoacılık, antik çağlardan günümüze kadar gelen ve hayatın zorluklarına karşı içsel denge kurmayı öğreten bir felsefe. Bu videoda modern dünyada bu prensipleri nasıl uygulayabileceğinizi keşfedeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Adım bir. Kontrol edilebilir ve edilemez olanı ayırt et. Stoacılığın temel prensiplerinden biri, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmektir. Hayatta birçok şey bizim kontrolümüz dışında. Trafik, hava durumu, başkalarının düşünceleri. Stoacılar bu tür şeylere odaklanmak yerine kendi tepkilerimizi ve davranışlarımızı kontrol etmemiz gerektiğini söyler. Bu prensip bizi gereksiz endişelerden kurtarır ve enerjimizi gerçekten önemli olan şeylere odaklamamızı sağlar. Örneğin, iş yerinde terfi alamadığınızda bunu kontrol edemezsiniz. Ancak bu duruma nasıl tepki vereceğiniz sizin elinizdedir. Kendinizi geliştirmeye odaklanabilir veya yeni fırsatlar arayabilirsiniz. Bu, Stoacılığın bize öğrettiği en önemli derslerden biridir. Adım iki. Anı yaşa. Stoacılar, geçmişe takılıp kalmak veya gelecek için endişelenmek yerine yaşadığımız ana odaklanmayı öğütler. Çünkü gerçek mutluluk şu anda deneyimlediğimiz şeylerde saklıdır. Geçmiş değiştirilemez, gelecek ise belirsizdir. Bu yüzden içinde bulunduğumuz zamanı fark etmek bizi hem pişmanlıklardan hem de kaygılardan özgürleştirir. Stoacılığa göre anda kalmak zihinsel bir disiplindir. Zihnimizi sürekli olarak bulunduğumuz noktaya getirmek ve deneyimlerimizin farkına varmak gerekir. Örneğin, bir stoacı için yemek yerken yalnızca yemeğe odaklanmak, yürürken çevredeki doğayı hissetmek ya da bir sohbet sırasında karşısındaki kişiyi gerçekten dinlemek bu farkındalığın birer yansımasıdır. Bu yaklaşım, hayatın küçük detaylarını gözlemlememizi ve sahip olduklarımızın kıymetini anlamamızı sağlar. Aynı zamanda Stoacılar bunu varoluşun geçiciliğini kavramakla ilişkilendirir. Çünkü yaşadığımız her deneyim bir daha geri gelmeyecek bir fırsattır. Adım üç. Minnettarlık. Minnettarlık, ruhsal dinginliği besleyen ve mutluluğu derinleştiren temel duygulardan biridir. Stoacılar, hayatın her anında sahip olduklarımıza şükretmenin, bizi olumsuz düşüncelerden arındırıp yaşamın sunduğu güzellikleri daha net görmemizi sağladığını öğretir. Bu öğreti sadece büyük başarılar veya önemli dönüm noktaları için değil, günlük yaşamın basit ama anlamlı anları için de geçerlidir.
Her sabah uyanıp gün için sahip olduklarımıza minnettarlık duygusuyla başlamak, zihnimizi olumlu düşüncelerle doldurur. Güneşin doğuşunu izlemek, doğanın uyanışını hissetmek, sıcak bir fincan kahvenin tadını çıkarmak ya da sevdiklerinizle paylaştığınız samimi anları düşünmek. Tüm bunlar minnettarlığın gücünü somutlaştırır. Bu tür anlar hayatın geçiciliğini ve her günün ne kadar değerli olduğunu bize hatırlatır. Stoacı düşüncede minnettarlık aynı zamanda zihinsel disiplinin bir parçası olarak görülür. Gün içinde karşılaştığınız küçük mucizeleri fark etmek ve onlara şükretmek size hem içsel huzur hem de yaşamın getirdiği zorluklara karşı daha dirençli olma gücü verir. Bugün sahip olduğum güzelliklere ne kadar şükredebilirim? Sorusunu kendinize sormak, farkındalığınızı artırır ve yaşamı daha dolu dolu yaşamanıza olanak tanır. Minnettarlık pratiğinin derin etkileri yalnızca bireysel mutluluğunuzu artırmakla kalmaz. Aynı zamanda ilişkilerinizde de pozitif dönüşümlere yol açar. Sevdiklerinize duyduğunuz şükran, aranızdaki bağı güçlendirir ve çevrenize karşı duyarlı, empatik bir tutum sergilemenizi sağlar. Stoacılar, minnettarlığın insan ruhunu yüceltip, karakterinizi inşa eden temel taşlardan biri olduğuna inanırlar. Sonuç olarak minnettarlık geliştirmek, hayatın küçük detaylarını fark etmek, geçici anların kalıcı izlerini görmek ve bu farkındalıkla yaşamı daha bilinçli ve huzurlu sürdürmek demektir. Bu derin duygu, yaşamın getirdiği zorluklar karşısında içsel dengenizi korumanıza yardımcı olur ve sizi daha güçlü, daha mutlu bir birey yapar. Hayatınıza minnettarlıkla yaklaşmak, her gününüzü yeni bir umut ve aydınlanma kaynağına dönüştürebilir. Adım dört. Basit yaşa. Stoacı felsefe, gereksiz tüketimden kaçınarak sade bir yaşam tarzı benimsemenin hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımız için kritik olduğunu savunur. Bu yaklaşım, hayatın getirdiği karmaşayı azaltarak içsel huzurun ve mutluluğun kapılarını aralar. Stoacılara göre, azla yetinmek yalnızca maddi eşyaları azaltmak değil, aynı zamanda zihinsel karmaşayı ve duygusal yükleri hafifletmek demektir. Gereksiz tüketim ve aşırı eşya birikimi evlerimizi doldururken zihinlerimizi de meşgul eder. Bu durum sürekli tatminsizlik ve stres yaratır. Stoacılar, yaşamın özüne odaklanmanın, gereksiz olanı elimizde tutmaktan vazgeçmenin önemini vurgular. Evimizdeki fazla eşyalardan kurtulmak, yalnızca fiziksel alanımızı ferahlatmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel berraklık ve özgürlük getirir. Modern minimalizm hareketiyle paralel olan bu felsefi yaklaşım, hayatı sadeleştirmenin ve değerli anlara yer açmanın, gerçek mutluluğa ulaşmanın temel yollarından biri olduğunu gösterir. Basit yaşamak, daha az eşya, daha az stres ve daha çok iç huzur demektir.
Bu disiplin, Stoacı felsefenin temel prensiplerinden biri olarak yaşamda dengeyi bulmanıza yardımcı olur. Adım beş. Duygusal dengeyi koru. Duygularımız hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Ancak kontrol edilmediğinde bizi zor durumda bırakabilir. Stoacılık, duyguları bastırmak yerine anlamayı ve yönetmeyi öğretir. Öfkelendiğinizde veya üzüldüğünüzde hemen tepki vermek yerine bir adım geri çekilip bu duygu neden ortaya çıktığına diye düşünmek, bilinçli bir yaklaşım geliştirmenize yardımcı olur. Duygusal dengeyi sağlamak için öz refleksiyon yapmak büyük önem taşır. Günlük tutmak, meditasyon yapmak veya nefes egzersizleriyle kendinizi gözlemlemek, tepkilerinizi daha iyi anlamanızı sağlar. Böylece öfkenin veya üzüntünün sizi ele geçirmesine izin vermek yerine onları bir rehber olarak kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi tetikleyen durumları tanıyıp bunlara karşı nasıl bir yaklaşım sergileyeceğinizi öğrenmek, daha sağlam bir ruh hali geliştirmenize yardımcı olur. Unutmayın, kontrol edemeyeceğiniz olaylar karşısında vereceğiniz tepki tamamen sizin elinizde. Duygularınızı yöneterek daha bilinçli ve huzurlu bir yaşam sürmek mümkün. Eğer siz de duygusal farkındalığınızı artırmak istiyorsanız, bu prensipleri uygulamaya başlayın. Adım altı. Erdemli davran. Stoacılar için erdem, mutluluğun ve iç huzurun temel taşlarından biridir. Dış dünyadaki olayları kontrol etmek zordur, ancak nasıl bir insan olacağımız tamamen bizim elimizdedir. Dürüstlük, adalet, cesaret ve bilgelik gibi erdemler, hayatın zorlukları karşısında sağlam bir duruş sergilememizi sağlar. Gerçek mutluluk, dışsal ödüllerde veya geçici hazlarda değil, karakterimizin sağlamlığında saklıdır. Erdemli davranış sadece büyük olaylarda değil, günlük yaşamın küçük anlarında da kendini gösterir. Örneğin, birine yardım eli uzatmak, bir tartışmada saygılı kalmak veya zor bir karar verirken ahlaki değerlere sadık kalmak. Küçük gibi görünen bu eylemler, zamanla karakterimizi ve hayata bakış açımızı şekillendirir. İş yerinde adil olmak, trafikte saygılı davranmak ya da birine verdiğimiz sözü tutmak gibi basit alışkanlıklar hayatımızı daha anlamlı kılar. Stoacı felsefeye göre dış dünya sürekli değişse de erdemlerimiz bizi yönlendiren sabit pusulalardır. Gerçek huzura ulaşmak için dış koşullardan bağımsız olarak erdemli bir yaşam sürmek en büyük gücümüzdür. Unutmayın, karakteriniz en değerli hazinenizdir. Adım yedi. Ölümlülüğü hatırla.
Stoacılar, hayatın geçiciliğini hatırlamanın bizi daha bilinçli, daha huzurlu ve daha anlamlı bir yaşama yönlendirdiğine inanır. Memento Mori, yani ölümlülüğü hatırla prensibi. Ölümü bir korku unsuru olarak değil, yaşamın değerini anlamak için bir rehber olarak görmemizi sağlar. Çünkü ölüm kaçınılmazdır ve bu gerçeği kabullenmek anın kıymetini bilmemizi sağlar. Bu anlayış, hayatı ertelemek yerine onu dolu dolu yaşamaya teşvik eder. Günlük hayatın koşuşturmacasında önemli olanı unutup gereksiz endişelerle vakit kaybedebiliriz. Ancak Memento Mori'yi hatırlamak bize şunu söyler. Eğer bugün son günün olsaydı hayatına nasıl yön verirdin? Ertelediğin kararları alır, sevdiklerine daha çok vakit ayırır, seni mutlu eden şeylere odaklanır mıydın? Bu farkındalık hayatı daha bilinçli yaşamamızı sağlar. Küçük şeyleri dert etmek yerine anın içinde huzur bulmayı ve gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermeyi öğretir. Ölüm kaçınılmazdır ama onu hatırlamak bize bir armağan sunar. Hayatın her anını bilinçli, anlamlı ve dolu dolu yaşama fırsatı. Çünkü yarının garantisi yoktur. Fakat bugün hala bizimdir. Stoacı felsefenin sunduğu bu yedi adım, zihninizi güçlendirerek daha bilinçli ve dengeli bir yaşam sürmenize rehberlik edebilir. Kontrol edemediklerinizi kabullenmek, anda kalmak, minnettarlığı beslemek ve sade bir yaşam tarzını benimsemek, karmaşadan arınmanızı sağlayarak yaşam kalitenizi yükseltecektir. Duygularınızı yönetme becerisi kazanmak, erdemli seçimler yapmak ve hayatın geçiciliğini hatırlamak ise size gerçek özgürlüğün kapılarını aralayacak temel ilkelerdir. Stoacılık, hayatın dalgalarını dinginlikle karşılamayı, zorlukları birer gelişim fırsatı olarak görmeyi öğretir. Bu bakış açısını benimsediğinizde yalnızca kendi dengenizi korumakla kalmaz, çevrenize de ilham veren bir etki yaratırsınız. Çünkü kalıcı tatmin, dış koşullara bağlı olmayan bir içsel özgürlük ile mümkündür. Bugün bu ilkeleri yaşamınıza katmak için küçük ama istikrarlı adımlar atabilirsiniz. Her gün biraz daha bilinçli, biraz daha sakin ve biraz daha anlamlı bir yolculuğa çıkın. Unutmayın, mutluluk sabit bir hedef değil, seçimlerinizle şekillenen bir süreçtir. Bu içerik size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.